Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Biz geldik. Uzun zaman oldu. Kaç hafta oldu?
Bir hafta falan oluyor herhalde.
Bir iki hafta falan oldu herhalde, değil mi? Video atmıyoruz.
İki hafta olmadı, bir hafta falan.
Çok video istemişsiniz. Biz dedik ki hem yılbaşı geliyor. Bazı kız takipçilerimiz de yazmış bize Instagram'dan falan. Yılbaşı makyajı yapalım. İşte böyle ışıl ışıl olalım. Glitter mıydı o?
Evet.
Glitterlı falan. Kafam yamuk gözüküyor ama idare edin. Aynen.
Taşlı, simli, kırmızılı, yeşilli yılbaşı makyajı.
Biz de dedik ki hı, biz de dedik ki hem yılbaşı makyajı yapalım hem de biz video atmadık. O süreçte neler oldu? Kameraya yanlış bakıyorum yine. Neler oldu? Onlardan birazcık bahsedelim dedik.
Size anlatalım.
Evet. Şimdi bugün ne yapacağız? Önce siz kanalımıza ilk yeni gelenler. Ben Ecrin.
Ben Ümmühan.
Yalnız baştan.
<laughs>
Kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi sonuna kadar izleyin. İzlenmemiz dolsun aralığın sonuna kadar lütfen. Şimdi biz ne yapacağız bugün? Yılbaşı makyajı yapacağız. İstersen e, şeysi, destansı değil. Neydi o? Neyci çalışabilirsin? Animasyoncu olarak çalışabilirsin. Ha, fantastik.
Fantastik mi? <laughs>
İstersen kilo aldıkça da yüzüm yamuluyor. İstersen fantastik çalışabilirsin. İstersen de normal, doğal, işte yılbaşına gideceksin, yemeğe gideceksin atıyorum.
Doğal. Dışarı çıkarken.
Öyle çalışabilirsin. Yani anladın mı? Nasıl istersen öyle çalışabilirsin. Hem de birazcık sohbet, muhabbet onu yapacağız.
Bu arada arkadaşlar siz de bütün istediğiniz, bunu tekrar hatırlatıyorum size. Herkesin istediği, bütün istediğiniz videoların hepsini sırayla çekiyoruz. Bunun hiç şüpheniz olmasın. Sırayla bismillah başladık bakalım. Hepsini çekeceğiz. Yani çekmeyeceğiz sanmayın.
Bugün yoğun olacağız.
Hepsi sırayla sırayla çekilecek.
Ve arkadaşlar
Yorumlarda belirtin yine istediğiniz videoları ki e, çok istenen, en çok istenen videoları daha hızlı çekeceğiz. Bunu da aklınızda bulunsun. Şimdi videoya geçiyoruz.
videoya geçiyoruz. Şimdi ben öncelikle yüzümü e, nemlendirmek için arkadaşlar şöyle bir nemlendirici kullanıyorum. Bunu nasıl okuyacağım?
Bunu okuyamıyorum. Essence, Essentials Fairness. Essentials Fairness. Arkadaşlar neyse.
Eğer çok sorun olursa sonradan bunları açıklama kısmına yazabiliriz.
Bir dakika, ben nemlendireceğim şeyi unutmuşum.
Tamam, sen getir dur, ben nemlendireyim. Şöyle yapayım. Arkadaşlar ne oldu öncelikle? Biz e, sözlendik. <laughs> Ben sözlendim. Biz değil. Ben sözlendim.
Parlatalım. <laughs>
Zaten altı yıl, tam altı yıl oldu. Aralığın dördünde tam altıncı yılıma girdim. Sevgili artık sözlendim.
Nemlendirmek için bir dakika gül şeyi. Neden gül şeyi kullanıyorum? Gül şeyi <laughs> yalnız e, gül losyonu. Çünkü e, cildime her şey iyi gelmiyor ve cildim çok kuru oluyor. Tam ergenlikte olduğumuz için de. Cildim böyle biraz hasarlı hasarlı gözüküyor. Ve bu çok yumuşatıyor. Bunu gece yatmadan önce de sürüyorum.
Ama herkesin cildine iyi gelmez.
Evet, onu tabii cilt türünüze göre yapacaksınız.
Cildinizi tanımanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar altı yıllık bir ilişkim vardı benim. Biz dedik ki hem akrabaydık. Dedik ki artık şu herkesin çenesi bir kesilsin.
<laughs> Yalnız sen herkesin çenesi bir kesilsin.
Ondan sonra aynen karışmış. Herkesin çenesi bir kesilsin. Ondan sonra bir sussunlar artık. Ondan sonra hem de biz artık bir, bir yola başvuralım artık. Ciddiyetliğimiz bir ortaya çıksın diye. Çok ciddiydik zaten. Biz söz verelim dedik arkadaşlar. Ve elbise falan bakmaya gittik. Hatta o gün ben vlog falan çekecektim ama o kadar heyecanlı ve o kadar yani yoğun bir gündü ki, yoğun bir tempo.
Yoğun. Bulamayacağız sandık hatta.
Çok korkmuştum ve benim biraz göbeğim var ve çok telaş etmiştim. Ama öyle bir şey olmadı. Gittik tak bulduk. Yakın arkadaşım Meryem sayesinde direkt elbiseyi buldum. Ve çok mutluyum şu an. İşte nasıl işledi süreçler onlardan birazcık bahsedeceğim size yavaş yavaş. Şimdi ben kaşkara olarak bildiğiniz göz kalemi kullanıyorum. Çünkü bilmiyorum, kaşkara pek beğenemedim kaşkaranın hangisini kullanırsam. Belki iyi gelen olursa neden olmasın. Şöyle Van Clar'ın. Van Clark mı bu? One Color.
Hı hı.
Benim İngilizce çok güzeldir.
Bir boya.
Böyle.
<laughs>
Arkadaşlar. Böyle önceki boyayarak sen de anlatmak ister misin heyecanını?
Çok heyecanlıydım arkadaşlar ve bulamadım sandım. Hatta bulamadım. Bayağı aradım.
Evet, o da elbise aldı çünkü.
Elbiseyi kendime bulamadım. Ablam çok böyle kesin kararlı. Hemen baktığını alıyor. Yani bir şey hoşuna gidiyorsa tamam, hoşuna gitmiştir.
Net. Ben bakarım ilk başta, tak bu mu?
Alır.
Al. Bu yani benim için her şey.
Ama ben öyle değilim. Ee, ve böyle bayağı baktık. Bakmadığımız mağaza kalmadı ve beğenemedim. Yani bir şey insanın içine sinmesi gerekiyor ya. Hani ya o elbiseye baktığında bu bana olur demen gerekiyor ve hiçbirini onu kendime yakıştıramadım. Bu yüzden baktım baktım ve bulamayacağım sandım.
Sırf onun için bayağı gezindik zaten.
Evet. Bulamayacağım ama artık ben yürüyemedim. Ayaklarım böyle <laughs> böyle basıyor yorgunluktan.
Çok kötüydü arkadaşlar.
Kaç saat? Yani sabahın köründe evden çıktık.
Çok yorulduk.
Akşam eve geldik. O derece. Ve sonunda bulduk. Instagram'dan görmüşsünüzdür zaten takip edenler.
Takip etmeyenler de aşağıdan açıklama kısmından takip edelim. Hatta şuraya koyalım fotoğraflarımızı. Bu da enişteniz arkadaşlar. Böyle birkaç fotoğraf koyayım. Şu, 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 şu siz bakarsınız. Arkadaşlar çok güzel bir gündü ama çok telaşlı bir gündü. Çok heyecanlıydık. Öncelikle ne yaptık? Sabah erkenden kalktık. Kahvaltı yaptık bir hep beraber. Sonra bir hazırım. Şimdi nasıl oldu? Biz akraba olduğumuz için.
Ben kaşımı, bir dakika.
Onlar
Ben kaşımı arkadaşlar ilk önce Müjgan'ın e, kaş kalemiyle tarıyorum ve boyuyorum. Ondan sonra tekrar M T'nin e, wax'ıyla, kaş wax'ıyla üstünden geçiyorum ki doğal bir görüntü olsun. İlk önce wax'ı yapıp sonra boyadığımda o istediğime ulaşamıyorum. O yüzden ilk önce boyuyorum, sonra wax'lıyorum. Yapıyoruz şimdi.
ve söz, sözümde de arkadaşlar ben kendim yaptım makyajımı. Saçımı da Ümmühan yaptı.
Zaten aa, zaten kuaförlük okuduğumuz için ay yalnız benim başların şeyliği şaka mı?
Benim aynayı görmeyin <laughs> arkadaşlar. Çok hoş bir ayna değildir kendisi. <laughs> Şöyle nasıl yapacağımdır? Şöyle gözükmeden.
Çok heyecanlıydı arkadaşlar. Sanki var ya bir an dünya durdu sandım. Kelimeler benim için tükenmişti o an. Ne konuşacağımı bilemedim. Kahveyi dökeceğim sandım. Zaten çok kişi yoktu. Böyle bir heyecan yaşadım. Öyle bir heyecan yaşadım. Allah herkese sevdiğine kavuşmayı nasip etsin.
Amin. Yorumlarda herkes amin yazsın <laughs> arkadaşlar.
Ve biz şey diye düşündük. Bilmiyorum. Şu an mesela bin küsür aboneyiz değil mi? Bilmiyorum biz evlenene kadar ne kadar olur. İster bu sene ya bu sene ya da seneye evleneceğim zaten arkadaşlar. Buna kendinizi hazırlayın. Ama şöyle diye düşünüyorum. Düğüne takipçilerimizi çağıralım.
Evet. Ve o kişi arasında çekilişle kaç kişi olsun?
Ama çekiliş yapalım.
yüz kişi bence.
O yüz kişi çok. Hepsiyle ilgilenemem şimdi yüz kişinin hepsiyle.
elli kişi nasıl?
Bilmiyorum. O zaman karar verelim kaç kişi olacağını ama şu an böyle bir fikrimiz var.
Tamam.
Öyle diyelim, belirtelim.
Evet. Eğer e, ablamın düğününe kadar <clears throat> inşallah ama yani
Ya kaç abone olursak olalım.
aynen.
Gelmek isteyenler yazar biz. Onların arasında çekiliş yaparız biz. Değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Çok güzel olur. Hem bizim için de bir anı olur değil mi? Çok güzel olur ya.
Evet.
İşte enişteniz bunları taktı bana. Şu onun yüzüğü. Çünkü yüzükleri yanlış almışız biz arkadaşlar. Onunki bayağı bir şey oldu. Bunlar gerçek ölçülerimiz. Büyük almışız. Yenileri gelecek, ona göndereceğim onu. Bu benim tek taşım. Bir tane kolye almış. Bir tane de böyle bileklik almış. Tam benlik şeyler bunlar. Göstermelikler arkadaşlar. O yüzden bir göstereyim dedim size.
Saçlarım şu an koyu duruyor olabilir arkadaşlar ama e, şey hani wax'la yaptıktan sonra, wax'la taradıktan sonra tam oturuyor.
Çok heyecanlandım ya ben.
Bakın şimdi göreceksiniz.
Bu arada o gün heyecanla bütün her şeyi bu kuyumcu çantasına katmışım.
<laughs> Şimdi şöyle bir şey var.
Her hala burada.
Mesela biz şu an elimizden geldiğince, tamam mı? İstediğiniz videoları öne çıkartarak, önde bulundurarak, göz önünde bulundurarak çekiyoruz.
Al.
Ama mesela kitlemiz daha da artsa, daha çok kişiye erişsek, hani abone sayımız artsa, izlenmelerimiz artsa, tabii ki de o zaman daha kaliteli ve daha güzel içerikler de çekeriz.
Şu an zaten çektiğimiz telefonlar kalitesiz. Telefonla çekiyoruz.
Bizim iPhone'umuz yok.
Kamera alacak paramız yok arkadaşlar.
<laughs>
O yüzden ya, illa ki herkes bu yollardan geçti, anladın mı?
Aynen. O yüzden takılmıyoruz ve rahatız zaten.
Ama bir şey değil mi? Ben çok ümitliyim bizden. Öyle bir ümitliyim ki yani bazen gözümün önüne bir milyon olduğumuz, yüz K olduğumuz falan geliyor böyle.
Evet arkadaşlar. İnşallah hep birlikte sizin sayenizde. <laughs>
Bu arada bu kullandığım fondöten çok iyi bir fondöten. Yani benim cildime en azından iyi geliyor.
Hangisi? Hmm, Optimals.
Optimals arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Nasıl parlıyor mu? Şöyle parlamıyor. Neyse, sorarsanız ayrıyetten de yorumlara belirtirim bunu size.
Çok güzel bir kapatıcılığı. İşte böyle arkadaşlar.
Osman Ağa olduğuma bakmayın arkadaşlar. Şimdi güzelleştireceğim kaşlarımı.
Osman mı?
Osman Ağa diyorum.
Ha.
<laughs>
Sizin merak ettiğiniz bir şey olursa sorarsınız yorumlarda. Diğer videolarda da bunu şey yaparız, söyleriz. Gerçekten ben çok heyecanlıydım o gün, değil mi?
Sanki bir şey olacak olmayacak gibi geliyor ama öyle olmuyor gerçekten. Çok heyecan verici bir süreç benim için bu. Daha da bitmedi. Bunun nişanı, kınası, düğünü var. Asıl stres şimdi. O beyaz eşyaların fiyatı falan ne ki öyle.
Nasıl işin içinden çıkacak bu insanlar arkadaşlar?
Gerçekten. Çok zor ya gerçekten. Bence yine iyi bile kapattım şu an. Bu arada çok karanlık mı gözüküyoruz biz?
Hayır. <clears throat> Biraz ya- bir tık yakın dursak aslında sanki daha iyi duracak gibi de.
Umarım karanlık değilizdir. Şöyle değil mi? Bir de bu led var ya bizim.
Sen süngerine sıvı sıktın mı?
Onun şeyi düşmüş.
Ya böyle kuru kuru oluyor da.
Sık o zaman.
Ne sıkabilirim?
Su.
Şu şişenin içinde su var mı?
Hayır. Bence su kendin bilirsin ne yap yapmak istiyorsan. Şimdi arkadaşlar ben nasıl bir makyaj yapacağım?
Makyaj suyu sıksam ne olur acaba?
Sık. Denemiş olursun. Ben normal gece makyajı tarzı bir şey yapacağım ama açtım neyle karşılaştım. Çok kötü bir şey şu an.
Ne var?
Ucu gitmiş.
Kırmızı bir eyeliner süreceğim. Onun üstüne glitter eyeliner süreceğim, ışıl ışıl. Zaten genelde parlak bir makyaj istemişler kızlar. Nereye gidiyoruz? Nereye gidelim? Yemeğe çıkalım.
Evet, yılbaşında akşam yemeği.
Sevgililerimizle. Onun yok da. Sevgililerimizle akşam yemeği isti. Şöyle hızlıca burayı bir hızlandırayım hemen, bir tık çık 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 yapalım.
Makeup cover, cover <laughs> arkadaşlar. Hmm, profesyonel fondöten ama kapatıcı tarzında. Hatta çoğu insan bunu kapatıcı olarak kullanıyor.
Kapatıcı fondöten.
Evet ve çok iyi. Kapatıcılık özelliği.
Şöyle bir şey oldu.
Evet değerli dostlarım. Kapatıcı fondöten olarak şöyle Müjgan'dan arkadaşlar. Paramız buna yetti çünkü. Allah herkese cildine ve kendisine iyi gelen markaları kullanmayı nasip etsin inşallah.
Hepimiz amin diyoruz. <laughs>
Amin arkadaşlar. Bütçemiz neye yetiyorsa onunla beraberiz şu an bu süreçte. Saçım yalnız. Niye böyle? Yalnız en son aldığımız palet. Çok güzel. Buna bayılıyorum. Şimdi ben yavaş yavaş hem götünün arkasına koydum. Sakın hareket etme, tamam mı? Düşebilir hepsi. Şimdi ben hem yavaş yavaş şuram açılmasın. Yavaş yavaş anlatacağım. Biraz anlattım da biraz daha anlatmak istedim size.
Ben kahverengi tonları yaptım. Aslında burada gerçekten daha güzel duruyor ama orada biraz
Hem anlatacağım hem de bir yandan makyaj yapmaya çalışacak bu gariban.
kötü alakasını vermişsin.
Ee,
Ecrin. <laughs>
Ashley, look at me. O geldi aklıma gene. Şimdi arkadaşlar anlatıyorum. Böyle bir heyecan yok. Hiçbir yerde yok. Böyle gittiler onlar, tekrardan dışarıya çıktılar. Biz de kaldılar zaten akraba olduğumuz için. Çıktılar yeniden dışarıya. İçeriye girdiler. Böyle bir çekim yaptık içeriye girişlerinde. Tabii benim aşkım çok düşünceli olduğu için anneme, Ümmühan'a ve yakın arkadaşıma gül yaptırmış bir de. Değil mi? Onlar. Kocaman bana buket yaptırmış. Onu koydum. Astım böyle ters bir şekilde ki kurusun, çürümesin. Çünkü akımlara uyuyoruz. Bir tane şey var. Çerçeve var. İçine söz fotoğrafı koyup o getirilen gülleri koyuyorlar ya. Ben de öyle bir şey yapmak istiyorum. O yüzden onu kuruması için bıraktım. Şu an ters bir şekilde baş aşağı duruyor. Umarım çürümeden kurur ve kullanırım sonrasında da. Ondan sonra işte geldiler. İsteme falan olduk. Ben önce tabii kahveleri yaptım. Tabii ki de bol bol şekerli bir kahve.
Çok heyecanlıydı.
Ama bol tuzlu bir su. Tabii tuzun içine Ümmühan ve yakın arkadaşım, benim pijama yalnız. Yakın arkadaşım bol bir şekilde tuz attılar. Ki geberiyordu tuzdan çocuk neredeyse. Ondan sonra işte görüyor musunuz arkadaşlar?
Gereken yapıldı.
Ondan sonra hı,
Bir şey diyeceğim ya, bu griymiş abla. Seninkinden kullanabilir miyim? Hı?
Ümmühan Ümmühan bir lira.
Abla? Abla? bir lira mı? Tamam, bir liraya okey.
beş lira o zaman. Az geldi.
Olmaz ya. bir lira beş liram yok.
Tamam al hadi bir lira. Bir gözün bir lira.
Çeyiz yapacak ya. <laughs> O zaman bir gözümü yapayım, bir gözüm böyle kalsın.
Ondan sonra tamam sen bilirsin. Ondan sonra arkadaşlar işte içti falan böyle. Tabii o içerken babam bir gülme krizine girdi. Benim babam. Baba babam nasıl gülüyor Osman içtikçe kahveyi. Sonra Osman gülmeye başladı falan. Böyle bayağı bir komik şeyler çıktı. Fotoğraflar, videolar. Ondan sonra hepsini Instagram'da falan paylaştım. Buraya da birkaç tanesini koyarım fotoğrafları.
Ondan sonra fotoğraf çekimi oldu. İşte çikolatalar falan ikram edildi. Sonra tabii ki de biz yakın arkadaşım falan böyle hep beraber şeye gittik. Sahil kenarına fotoğraf çekinelim falan diye. Orada da fotoğraf çekindik. Bol bol. Böyle maskeli falan, uçan balon falan aldılar böyle harfli. Onlarla pizza falan aldık. Onları yedik. Sonra gezdik. Akşam eve geldik falan. Yani böyle çok güzel bir gün geçirdik arkadaşlar. <clears throat> Allah herkesi sevdiği insanla böyle şeyler yaşamayı nasip etsin.
Amin.
Amin. <laughs> Amin. Aa, yapıyor ya salak. Ondan sonra böyle. Ondan sonra da çok kullandım fark ediyorum ama yapacak bir şey yok böyle. E, transparan pudra olarak e, Face Powder Color Box. Yalnız benim İngilizce şaka mı? Color Box. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu? Şöyle. Şöyle tutsam düzgün görünüyor değil mi? Bunu kullanacağım şimdi. Yüzümdeki makyajı biraz sabitlemek için özellikle göz altlarımı. Ben galiba nişan, kına ve düğünde de kendi makyajımı kendim yapacağım. Çünkü kimseye güvenemiyorum. Kimsenin yaptığını beğenemiyorum. Siz de benim gibi misiniz? Lütfen söyleyin bunu bana. Çünkü ciddiyim, beğenemiyorum. Sonra şöyle bir şey aldım. Simli eyeliner. Glitter olarak da geçiyor bunlar. En ucuzu buydu ve en güzeli de bence bu. Ya en güzeli tabii ki vardır da benim param buna yetti. Sonracığıma gençler. Tabii geldi ayrılık vakti. Onlar gideceklerdi. Ondan sonra onları falan uğurladık. Sonra ben kalan şeyleri falan topladım, malzemelerimi. Tabii toplamış sayılmam. Hepsi burada. Elbisemi falan, gerçi fotoğrafını koydum gördünüz de. Diğer eşyaları topladığımızı falan belki vlog olarak çekebilirim. Bazı altı düzenlemesi olarak.
Sen ilk defa Osman giderken ağlamadın sanırım.
Niye ağlayayım ki bu sefer? Ağlanacak bir şey yok çünkü artık yani sözlüm. Bilmiyorum ya. Çok değişik hissediyorum ben. Biliyor musunuz? Bu arada isterseniz nişanlık bakmaya giderken ya da kınalık falan böyle bakmaya giderken kaftan onun vlogunu çekebiliriz. Biz o zaman da çok eğleniyoruz bu arada. Tabii dışarıda evdeki kadar saçmalayamıyoruz da. Gerçi biz yine her şeyin bokunu çıkartıyoruz.
Yani onu da çekebiliriz isterseniz. Şöyle. Pek işte telefondan belli olmuyor, anladınız mı? Kötü olduğu için telefonların kamerası.
Arkadaşlar durun hemen size anlatıyorum. Müjgan'ın farından kahverengi iki tane kahverengi tonu var. O ikisini karıştırarak yaptım. Daha sonrasında highlighter sürdüm kaşımın altlarına. Ee, sonrasında nerede o? Glitter. Ablam kullanıyor. Onun elindekini farımın üstüne dağıttım. Sonra bu başka bir... Bunlar aslında simli eyeliner olarak geçiyor bu arada. Onu göz bunlar Pınar mıydı? Bunlar mıydı? Neydi kız o?
Pınar.
Pınarlarını sürdüm.
Allah'ın Konyalısı Pınar'ı.
Ondan sonra <laughs> şimdi de göz, beyaz göz kalemi kullanmak istiyorum. Neden? Çünkü gözümü yukarı kaldırmak ve büyütmek istiyorum. Çünkü kahverengi zaten gözümü e, boğdu. Koyu bir renk olduğu için. O yüzden beyaz kullanıp açıyoruz. Bu da Müjgan'ın yine. Biz yalnız her şeyi Müjgan sanki sponsorluk almış gibi.
Telefonla görünmüyor işte, anladın mı?
Evet.
Sinirimi bozan şey bu. Telefonda asla hiçbir şey görünmüyor.
Çok güzel aslında
Ama aslında çok güzel bir
göz makyajı.
oldu. Bakın. Şöyle. Gerçekten güzel görünüyor ama. Ama orada görünmüyor işte. Ya şu morlu olan dağılmış gitmiş artık ya. İnanamıyorum sana. Bir iman düşürür kontür paletini.
Bir kedi düşürür.
Bir Suzy. Allah Allah. Gerçekten. Ama dayanıklıymış. Dayanıklı gerçekten. Bu da M A C'den B B ne Studio Fix. Artık yazısı da kalmamış bunun. Böyle bir şey. İçi aslında Allah'a emanet şu an. Çünkü az önce aynası, elimde duran ayna bunundu. Bu da böyle bir şey. Şöyle. Tabii siz daha iyi yapabilirseniz yaparsınız ama şöyle ben bir şey yapayım ufaktan. Göz makyajım belli olmadı. Ona çok sinir oldum şu an. <clears throat> Çok şahane bir şey yapmıştım halbuki ben.
Hmm. Tabii o gün, o gün ışık saçacak kişi biz olacağımız için şöyle. Yılbaşında yemeğe gidiyoruz biliyorsunuz. Siz de geliyorsunuz ya arkadaşlar. Şöyle full ışıltı.
Bu da var ya M T'den Highlighter Glow. Bu, bu var ya bak. Size göstereyim şöyle. Gördünüz mü? Muhteşem parlatıyor bu. Olay.
Ve aşırı yoğun, aşırı ışıltılı, mükemmel bir şey ve çok, yani bu kadar şey insana çok uzun bir süre gidebilir. Ve biz ikimiz kullandığımız halde hala dolu.
Ve ben bunu çok yoğun kullanan bir insanım.
Geçen yıl aldık.
Yazın güneş kremi bu benim için. Düşünün, full yazın bunu kullandım.
Ben bayılıyorum böyle ışıl ışıl. Tabii kameradan pek fazla şey görünmüyor ama. Bu arada bu rimeli almıştım. Ama bu rimel asla kurumuyor. Çok güzel aslında. Fırçası falan baksanıza. Yoğun bir fırçası var ama asla kurumuyor. Ben bunun görüntüsünü aldandım. Tam benlikli ışıl ışıl. Ben bunu nasıl alacağım şimdi? Ümmü alamayacağım, orada kaldı. Ama bu Oriflame'in bir tane daha vardı bu Duvan'dan. Bu. Bu bitti ama fırçası böyle, bu efsane. Çok güzel. Bakın, bakın şu hacime bakın. Yoğun bir kirpik istiyorsanız fırçası mükemmel ve güzel bir yoğunluk veriyor. Bakın. Şu aradaki fark
Kesinlikle.
her şeyi anlatıyor, yemin ederim size. Bundan alacağım da çeyiz bakmaktan alabilirsem. Bu arada umarım markalar ileride görür bunları ya da geç olmadan görürler. Makyaj malzemesidir, çeyizdir. <laughs> Ben artık. Tabii ki de göndermek isterseniz gönderebilirsiniz. Tabii bize kadar ne abone şeyler, kanallar vardır da. Bence biz bayağı iyi ilerleyeceğiz. Bana öyle geliyor.
İnşallah arkadaşlar sizin de sayenizde kanalımızı büyüteceğiz.
Tabii ki de.
Hep beraber daha kaliteli içerikler, daha kaliteli videolarla.
Baksanıza kirpiklerime. <gasps> Bir saniye size geliyorum şu an. Aa, baksanıza. Mükemmel olmadı mı? Olay. Kirpik kıvırcımın rengi.
Bir şey diyeceğim, eyelinerını kullanabilir miyim? Çünkü şöyle bir eyeliner yapacağım da o ince.
Benim eyeliner'ım mı?
Hı hı.
Kullan. Bu arada aldığım eyeliner'a bakın. Çok güzel. Simli simli.
Işıl ışıl.
Bu da Rosen. Ucu falan çok güzel. Pigmenti de çok güzel. Mükemmel. Tutuyor. Şimdi dudak.
Şu aynayı kullanmıyorsan alabilir miyim?
Hı hı, alabilirsin. Annemin aynası. Annem
Görürse nanay. <laughs> Anne, anne bir şey yok anne. Anne bir şey yok.
bir şey olmaz değil mi?
<laughs> Bunların üstüne falan otururum da kırılır.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup
Bildirimleri açıp istediğiniz bütün videoları yazın.
yorum yapmayı unutmayın.
Bir dakika.
Kesinlikle.
Geliyorum geri arkadaşlar.
Bu pembe yoğunluklu bir şey. Bordosunu combo yapalım şöyle.
Ayarlayacağım, bende kalın. Bende kalın, gözünüz hiçbir yere bakmasın.
Şimdi bir de bir saç yapacağım size. iki dakikada bekleyin. Ben saçımı şöyle arkadan hafif bir toplayıverdim. Yani ne kadar güzel oldu. Ve şununla yemin ediyorum bakın. Şurası yanlışlıkla olmuş da bir saniye. Şunu bilerek yaptım. Saçıma sürdüm birazcık böyle. Bakın. Nasıl güzel. Buraya da sürdüm. O yüzden burası böyle ıslak ıslak oldu. Kuruması lazım. Burama da koydum. Bakın. Mesela göz makyajım aslında bir saniye geleceğim size doğru. Aslında çok güzel oldu. Bakın buraya sürdüm. Dağıttım.
Ama bizim kaliteli bir...
Sonra kırmızı bir eyeliner yaptım. Sonra bakın böyle üstünden geçtim. Ve gerçekten kontürüm falan güzel yaptım düşünüyorum. Çok güzel aslında ama görünmüyor. Size girmem, böyle içinize girmem lazım. Bakın saçlarım falan ne kadar ışıl ışıl. Mesela bu altına siyah kumaş bir pantolon olabilir. Değil mi? Deri bir bot.
Kesinlikle.
Ya da elbisenize değiştirebilirsiniz. Mesela bakın. Nasıl güzel.
Çok güzel oldu. Şimdi benimkine bakın.
Aa, seninki gerçekten çok güzel olmuş. Seninki de çok güzel olmuş.
Bu şekilde.
İki farklı makyaj arkadaşlar.
Daha doğal, daha yoğun.
Yani. Tabii olmazsa olmaz yeşil, kahverengi, kırmızı yılbaşında, değil mi?
Evet.
İlla bir kırmızıyı araya sokmamız lazım. Biz öyle düşünüyoruz.
Ve yeşili.
Ben öyle düşünüyorum.
Ben de.
Arkadaşlar sözden bahsettik. Video atmadığımız süreçte neler yaptık onunla konuştuk. Ondan sonra bizlerin kızlarımızın istediği makyajı da yaptık.
Sonra bol highlighterlı, glitterlı ve kırmızı bir makyaj yaptık.
Simli, taşlı taşlı.
Simli simli saçıma bile sürdüm. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Çok seviyoruz arkadaşlar.
İstediğiniz video fikirlerini de mutlaka belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.